Fix Borsa kanalında herkese merhaba. Yasal uyarı yaparım. Alsa yat tut tavsiyesi yoktur. Bugün Zedur hissesine bakalım. Zedur hissesi şu an ayı bölgesinde. Her videoda dile getirdiğim bir şey var. Artık takipçiler hepsi öğrendi. Burada dikkat ayı diye yazdığım bölge 8.60 bölgesine aşağı doğru kırarlar nereye gidiyordu? 8.25 ve 8.03'e gidiyordu. Yani bir sonraki iki desteğe gidiyordu. Bu harfiyen yerine getirmiş. Yani ayı bölgesinde olduğundan dolayı bu hareketi yapmış aslında. Ayı bölgesine nerede giriş yapıyor? Şurada giriş yapıyor. Şu bölgede giriş yapıyor. Ondan sonra direkt 15 günde ben ne yapıyor? Aşağı bekletiyor. Peki bundan sonra ne yapacak ona bakalım. Şimdi hissede pardon, şuradan gelen bir trend var. Bu bizim güçlü yükseliş trendimiz. Yani bunu kırarsa yükseliş yapacak anlamındadır. Ve de aşağıdan gelen bir sağlam destek trendi vardır. O da şu trenddir. Bu trenddir. Bir de uzakta duran, yani şimdilik uzakta gibi görünen ama yine de temkinli olmamıza faydası olan bu trend vardır. Şimdi bu yükseliş trendi yapması için ilk şartımız malum bu trendi kırması lazım. Bu trendi kırmazsa bu hisse yükseliş trendini asla gerçekleştiremez. Ne zaman yükseliş trendi yapar? Şu biraz evet dikkat ayı dediğim 8.60 değerinin üzerinde kapanış yaparsa, şurada kapanış yaparsa mecburen bu trende kırmış olarak böyle bir yol izlemesi beklenebilir. Yani beklenebilir ama yükseliş trendi için dediğim gibi şu trendin muhakkak kırması lazım. Bu trendin kırması lazım. Bir de bunun haftalık grafiğine bakayım. Haftalık grafiğinde ne var? Evet, haftalık grafiğinde de altta gösteren desteklerin bir nebze hemen hemen aynısıdır. Yani şuradan gelen güçlü destek vardır. Bu destek hakikaten sağlam duruyor. Bu en güçlü destek 6.80 desteğiydi. Bunu lütfen not alın. Yani 6.80 desteği haftalık kapanışı yaparsa hissede bayağı sıkıntılar olur. Ama şu an uzak gibi görünüyor. Günlük olarak biraz önce söyledim, 8.60 değerini kırarsa şu trendi, yani şu trendi kırarsa 8.60 üzerine kapanış yaparsa yükseliş trendine bakar. Başlar akabinde de buradan gelen haftalık trendi tetikleyebilir. Yani bunun için ne lazım? Yüksek hacim lazım. Bu hisseye hacimle geldiği zaman, momentumu geldiği zaman bu hissede iyi işler olacağını düşünüyorum. Günlük grafiğine tekrar geri döneyim. Gereken düzeltmeyi yapıp bitirdiğine inanıyorum. Artık düzeltmesini bitirmiştir. Evet, aynı yere denk geliyor. 8.60 üzerinde bu hissede güzel işler olacağına inanıyorum. Ama dediğim gibi kesinlikle hacim lazım. Hacim olmazsa tekrar geri aşağıya bastırabilirler yani hisseyi. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.